Malazgirt Savaşı'nda Kürtlerin rolü nedir?
Çok affedersin Erhan. Sevgili seyirciler, Atatürk'ün erkek kardeşi var, doğru mu diyorlar? Dört kardeş efendim. Yaşayan dört kardeş. Ölenler hariç dört kardeş. Çocukluğunda dört kardeş. Şevket Süreyya'yı açın, okuyun. Hepsi yazılmıştır. Yani sır değil bunlar. Geldi mi Yaprak? Hoş geldiniz hanımefendi.
Siz açın.
Efendim?
Sesini açıyormuş.
Ha. Ee, şimdi siz şey yapın. Sonra isterseniz küçük bir ara verelim.
Evet. Ondan sonra başlarız.
Yaprak bize bir şarkı şey yapsın. Güzel şöyle. Ruhumuz şey yapsın. Sonra Osmanlı'ya devam edelim. Sen Londra'ya gidiyorsun. Herkes Avrupa'da beyefendi bugün.
Ben Londra'ya falan gitmiyorum. Ben evime gideceğim.
E niye erken çıkalım dedin?
Hanımı bir yere yolcu edeceğim.
Londra'ya ha.
Yok, Londra'ya değil.
Ya Londra ayıp değil ki. Ben gerçi hiç sevmem.
Londra'ya falan gitmiyorum. Hiç.
Yani yerleşmek için son düşüneceğim yerdir mesela ama
Yok, gitsem söylerim ya. Ben Londra'ya hayatımda bir kere bir kitap fuarına gittim. Onun dışında gitmedim.
sadece kitap ve emlakçılar.
Hiç.
Neyse. Evet hocam.
Em, emlak işleri sen.
Şeyi diyordunuz, evet.
Malazgirt Savaşı'nda e, bin yetmiş bir Anadolu'nun kapılarının açılan savaşta on bin Kürt atlısının olduğu ve savaşın kazanılmasında bunların rolü olduğu söylenir. Yani bu konuda ne diyorsun?
E, Roman Diyojen e, sefere çıktığı zaman çok büyük bir orduyla sefere çıkıyor. E, içerisinde Almanların, e, Frankların, e, Uzların, Peçeneklerin e, ve pek çok diğer unsurun bulunduğu bir ordu bu. E, iki yüz bin, belki üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin, hatta altı yüz bine kadar e, çıkarılan rakamdaki büyük bir ordu. E, bu esnada Sultan Alparslan e, Halep şehrini kuşatıyor. Ve e, Roman Diyojen'in çok büyük bir orduyla e, sefere çıktığını duyunca e, hızlı bir hareketle Ahlat yakınlarına geliyor. Yandaki asker miktarı sınırlı. E, tabii bu esnada bir miktar e, bölgede bulunan e, unsurlardan da yardım almıştır. Bunun yanı sıra yine Türkmenlerden yardım almıştır. Türkmen beylerinin e, Alparslan'ın ordusunda bulunduğunu biliyoruz. Ama e, asıl olan nokta e, savaşın kaderi. Savaşın kaderini belirleyen e, askeri e, Türk askeri taktiği ve e, hafif süvarilerden oluşan Türkmen kuvvetleridir. Yani bunlar Bizans ordusuna e, hızlı manevra kabiliyetinden dolayı e, usta bir şekilde e, geri çekiliyor ve ani bir şekilde hücumla ve e, kuşatmayla imha harbini yapmışlardır. E, Malazgirt'te e, Türk zaferini e, açan, e, Türklerin usta bir şekilde kullandığı Turan Savaş Taktiği dediğimiz savaş taktiği ve e, Türkmenlerin e, hafif süvarilerden oluşan kuvvetleridir. Tabii ki pek çok unsur bu savaşa katılmıştır. Türkmenlerin yanı sıra, Selçuklu kuvvetlerinin yanı sıra. Bunların içerisinde diğer Türk gruplar da vardır. Bölgede bulunan e, gruplar da vardır. Tabii ki e, gönüllüler de vardır, gaziler de vardır. Bunların içerisinde Kürtler de vardır ama savaşın kaderini belirleyen Türkmen e, askerler ki bunlar hafif süvariler, e, vurucu unsuru güçlü e, olan e, askerler ve kullanılan usta, usta savaş taktiğidir.
Evet.
Bir de tabii o dönemde rakamları söyleyelim. Yani şimdi on bin rakamı çok büyük bir rakamdır. Çünkü Mervaniler, Mervaniler on bin kişi gönderselerdi Mervaniler kendi devletlerini devam ettirirlerdi.
Korkunç bir sayı on bin.
Burada alt, o aynı kaynaklar orduları altı yüz bine çıkarıyor ki o dönemde altı yüz bin kişilik ordunun ne adı okunur ne sanı okunur, yani hiçbir yerde yok ya.
Avrupa altı yüz bin var mı o sırada?
Ya ben mesela o Roman Diyojen'in ordusunun da ben yüz bine yaklaşacağını bile tahmin etmiyorum.
Yok değil mi?
yüz bin kişi ne, ne yer ne içer o dönemde nasıl gider?
E, doğru.
Evet.
Yani e, rakamlar abartılı yani her şey için, hem Osmanlı Türk ordusu için hem e, Bizans ordusu için e, abartılı rakamlar.
Evet.
Yani mesela orada bu aynı kaynakta şunu diyor: birçok grup asker gönderdi ama sultanın en fazla güvendiği kendi hassas askerleriydi diyor. Yani o Doğru. Özel muhafız birliği diyor.
Yani e, savaşın kazanılmasındaki en önemli etken e, Bizans ordusunu çok iyi tanıyan, e, savaşa katılan Türkmen beyleri. Bunların arasında işte e, Afşin Bey var, Artuk Bey var, e, Danişment Gazi var, e, Sultan Ahmet Şah var.
Hmm.
E, bunları beylerin isimlerini biliyoruz e, ve kullanılan usta e, savaş taktiğidir. E, tabii ki pek çok yerli unsur da katılmıştır. Bunların arasında Kürtler de vardır, Arap asıllı kabileler de vardır.